9 Ağustos'ta bir dolunay gerçekleşiyor. Dolunayın Sabian sembolü nöbette bekleyen bir bekçi köpeği. Bu dolunayda bir tetikte olma hali var ve dolunay içgüdüsel olarak tehlikeyi sezip harekete geçme zamanında olduğumuzu gösteriyor. Dolunay Kova burcunda gerçekleşiyor. Dolayısıyla güven duygusu ve sınırlar test ediliyor. Kim için? Neyi koruyorsun? Bu dolunay seni uyanık, net ve cesur olmaya çağırıyor. Yalnızca gerçekten inandığın şeyler için savaş. Bu dolunaydan en çok İkizler, Terazi, Koç ve Kova burçları fayda sağlayabilir. Özellikle bu burçlarda 1 ila 3 derece ve 15 ila 18 derece arasında yerleşimleri olanlar için yeni farkındalıklar ve özgürleşme fırsatları gündemde.